Merhaba arkadaşlar. Polinomların derecesi ile ilgili bir soru çözeceğiz. Derece px, öncelikle onu a alalım. Derece qx de b olsun. Derece px küp eksi x karede, bu x karenin bir önemi yok. Bunun derecesi ne olacak? Üst tarafın 3a olacak. Q2x'in derecesi ile Qx'in derecesi aynı olacak. Yani katsayının bir önemi yok. Bu da ne olacak? B olacak. Yani 3a bölüm olduğu için farkını alıyoruz. 3a eksi b eşittir 5'e eşit. X karenin derecesi de üst 2 olduğu için 2b olacak. Çarpma durumunda ne yapıyoruz? Topluyoruz. P2x artı 1, burada katsayının bir önemi yok. Artı 1'in de bir önemi yok. P2x artı 1'in derecesi de Px'in derecesiyle aynı olacak. O da A olacak. 2b artı A da 11'e eşit. Şimdi bu iki denklemi yok etme metoduyla çözelim. 3a eksi b eşittir 5. 2b artı a eşittir 11. Üstteki denklemimizi 2 ile çarpıp genişletelim. 6a eksi 2b 10'a eşit. 2b artı a da 11'e eşit. Taraf tarafa topladığımızda eksi 2b ile artı 2b birbirini götürecek. 7a eşittir 21'den a buradan 3 çıkacak. Yani px'in derecesi 3. Şimdi qx'in derecesini bulalım. Herhangi bir denklemde a yerine 3 yazalım. Burada yazalım. 2 çarpı b artı 3 11'e eşit. 2b 8 olur. B 4. Qx'in derecesi de 4 çıktı. Bizden istenen Q2x artı P2x polinomu toplamının derecesi. Toplamda da en büyük derece kaçsa cevap o olur. Qx'inki 4, P2x'inki 3. En büyük 4 olduğu için cevabımız 4 olacak. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.